Aile Bakanlığı işçileri Öz Sağlık İş tarafından imzalanan son iki sözleşmede neler kaybetmiş? Gelin hep beraber izleyelim.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda yetkili Öz Sağlık İş Sendikası, iki bin yirmi bir yılında on dört aylık sözleşme yapmak yerine otuz altı aylık sözleşme yaparak işçiyi değil kendinizi düşündünüz.
Ceza cetvelini işveren lehine çoğalttınız.
Çoğunluğu vardiyalı olarak çalışan işçilere sıfır sekiz on yedi sistemine göre sözleşme yaptınız.
Yüksek hakemin bile ödediği yüzde on gece zammını iptal ettiniz. Yazıklar olsun.
Fazla çalışmalarla ilgili hiçbir şey yapmadınız, işçiyi yalnız bıraktınız.
Kıdem tazminatımızı otuz beş günden otuz güne düşürdünüz.
Sendikal özgürlüğün önüne geçtiniz, yalanlarla işçiyi elinizde tutmaya çalıştınız.
Ortada imzası olmayan ek protokol için imzalandı diyerek yalan algı oluşturdunuz. yedi aylık kaybımızı yok sayıp üç ay öne çekmeyi kazanım sayarak bizleri kabule mecbur bıraktınız.
Temizlik ve güvenlik personellerine gece zammını çok gördünüz.
Ek protokol imzalandı dediniz, ıslak imza göstermediniz.
Bütün kurumlar on dokuz bin bandına çıkmışken bizleri on iki bin bandına mahkum ettiniz.
İşçiyi işverene karşı korumadınız.
Grev dediniz, yetki düşmesin diye bu kararı aldık dediniz. Yüzde iki gece zammıyla geri döndünüz.
Ceza cetvelini azalttık dediniz, diğer maddelerin içine serpiştirdiniz.
yirmi dört saat çalışan Aile Bakanlığı çalışanlarının resmi tatil ve bayram ücretleri olan iki artı iki yevmiyeyi ikiye düşürdünüz.
iki bin yirmi bir sözleşmesini altı ay beklettikten sonra imza tarihi itibariyle geçerli maddesini ekleyerek işçilerin altı ay geriye dönük haklarını gasp ettiniz.
iki bin yirmi bir yılında on dört aylık sözleşme yapmadınız. otuz altı aylık sözleşme işçiyi değil kendinizi düşündüğünüzün kanıtıdır.
iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğunuz sözleşmede bizleri iki bin yirmi üç yılındaki kamu çerçeve protokolüne uyumlu hale getirebilirdiniz. on dört aylık sözleşme yapabilirdiniz. Bunu yapmadınız. Bunu yapmayarak bir kez daha işçiyi değil kendinizi düşündüğünüzü kanıtlamış oldunuz.
Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı çalışanları uyandı.
Her kurum toplu istifa etmeye başladı.
Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan silineceksiniz.
Mücadele ediyoruz dediniz, asgari ücrete mahkum ettiniz. Ey Öz Sağlık İş, sen mücadeleyi bırak, biz de seni.